İyi günler.
Buyurun.
Gülfem Sipahi adına bunu klinikten gönderdiler. Şuraya bir imza alacağım. Bu da sizin.
Ben onu alabilirim. Teşekkürler.
İyi günler.
Evet Halide. Hadi gel açalım şunu.
Ben gelmeyeyim.
Aa, olur mu? Hem biz bu zarfı bir seremoniyle açmayacak mıyız? Nerede o küçük şeytan?
O şeytan evde yok. Cihan Bey içeride.
Ablacığım.
Ah Cihan.
Abla.
Hadi aç.
Baba bak. Ben
Cihan, ben bu testi sadece senin için yaptırdım. Bu zarfı açmanı ve gerçeği kendi gözlerinle görmeni istiyorum. Hadi Cihan, açar mısın şu zarfı artık?
bunu yapmam. Ben bunu yapamam. Ben bunu sana yapamam abla. Ben bunu sana yaşatamam. Al o zarfı oradan yırt, ne olur atalım. Bu kadın da gitsin buradan uzaklaşsın ve sonsuza dek susacak. Ben Gülru'yla da konuşacağım. Gülru de kimseye bir şey söylemeyecek. Sana söz veriyorum. Abla, senin annenin kim olduğu umurumda bile değil. Sen benim ablamsın. Ve bunu hiçbir şey, hiç kimse değiştiremez.
Cihan, susar mısın artık ve şu zarfı açar mısın lütfen?
Lütfen.
Hadi. Hadi bak. Bak. Sonuç.
Nasıl? Sen?
Ve ben Halide'nin kızı değilim. <laughs>
Nasıl? Nasıl oluyor bu?
Gel canım.
Gülfem nasıl olur ki bu? Ben anlamadım.
Nasıl olur? Ben sana anlatayım nasıl olur. Bu rapor gerçek. Senin karının aldığı rapor sahteydi. İşte bu ancak böyle olabilir.
Neden böyle bir şey yapsın Gülru bana?
Ah canım, işte bu soruyu sen ancak Gülru'ya sorabilirsin. Ama istersen onu da ben sana söyleyebilirim. Neden? Çünkü senin karın gözünü hırs bürümüş bir zavallı. Benimle uğraşmaktan ne yapacağını şaşırmış. İnan bana ben bu kadar alçalabileceğini hiç düşünemezdim.
Sana yapar bana yapmaz. Bana yapmaz Gülru.
Cihancığım, ister inan, ister inanma. Ben de Gülru'nun bu kadar alçaklaşmasını istemezdim. Çünkü senin de dediğin gibi bu seferki alçaklığı bana değil, sana yaptı. Sadece babamızın anasını hakaret etmekle kalmadı. Seni ölmüş babamıza düşman etti Cihan.
Yalvarıyorum sus artık.
Evet susacağım. Susacağım. Çünkü artık sen konuşacaksın Cihan. Ben senin için yapacağımı yaptım. Şimdi artık sıra sende.
Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım ben?
Bırakmayacaksın değil mi peşini?
İyi günler. Ömer Bey odasında mı acaba?
Odasında Gülfem Hanım. Yalnız asansörlerde bir arıza oldu. Kullanmayın lütfen.
Ah ne kadar can sıkıcı. Teşekkürler.
Ah Ömer, çıkıyor muydun? Birisine mi bakıyorsun?
Yo, sen niye geldin?
Sana o küçük şeytanın ne kadar iğrenç bir oyun oynadığını göstermeye geldim. İşte gerçek testin sonucu. Ve Gülru'nun ne kadar aşağılık bir kadın olduğunun ispatı. Babama yaptığı bu hakaret benim olduğu kadar senin de mideni bulandırmıyor mu?
Benim midem ikinize de bağışıklık kazandı artık.
Ben bu hakareti üstüme almıyorum Ömer.
Gülfem, birbirinizden hiçbir farkınız yok sizin.
Öyle mi?
Öyle.
Gülru ile benim aramda hiçbir fark yok. Sadece bana değil, babama, Cihan'a bile yaptığı bu hakaret senin hiç umurunda değil, değil mi? Senin için hiçbir şey ifade etmiyor. A tabii, tabii biz senin gözünde eşitlendik. Ben onun babasını öldürdüm, o da benim babamın kemiklerini sızlattı. Öyle mi?
Umurumda değilsiniz Gülfem. Ben sadece kardeşin ve Enver Bey'in hatırası için sana yardım ettim. Bunu böyle bil. Bu arada şu saçma sapan DNA krizin bittiğine göre artık boşanma davasını avukatına söyle bir an önce açsın. Yoksa ben açacağım. İkiniz de aynısınız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.